Parmaklıklar Ardında İki Kadın birçok kadın kuruluşundan değerli sanatçıların olduğu çeşitli sanatçılar ve farklı gruplardan insanlar izlediler. Ve seyircinin tepkisi çok hoşuma gitti. Büyük bir ilgiyle izlediler. İnşallah filmimizi seversiniz. Kadın üzerine, kadınların birbirlerine yaptıkları ve kadın erkek hikayelerin içerisinde kadınların birbirini kutsaması üzerine diyelim. Görüşmek üzere.
Erkek şiddetinin erkek oyuncu olmadan bu kadar yalın iki kadın oyuncuyla anlatıldığı başka bir kadın filmi izlemedim. Gerçekten olağanüstüydü. Ve yönetmen bize sorunuz var mı dediğinde soru soramadık. Çünkü çok iyi anlatılmış bir filmdi. Herkes duygularını aktardı. Çok teşekkür ediyoruz ve kutluyoruz gerçekten. Çok iyi bir kadın filmi geliyor.
Bugün Beyoğlu Sineması'nda salonun %80'i 90'ı kadın olan bir seyirci topluluğuyla filmimizi izledik. Parmaklıklar Ardında İki Kadın, kadın kadının kurdu değil yurdudur demek için çok doğru bir film olduğunu düşünüyorum. Birbirimize teşekkür etmeyi, özür dilemeyi, empati kurmayı, ruhlarımızı anlamayı diliyorum. Umarım filmimizi herkes izler.
Bir kadın erkeksiz yaşayamaz mı?
Yaşar. Daha iyi yaşar hatta da.